Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? İyi misiniz inşallah maşallah bayram öncesi. Bayram yarından sonra başlıyormuş galiba. Ben kusura bakmayın bu tarz özel günlerle çok anlamlı konularla pek iç içe değilim teknik anlamda. Yani bu tarz terminolojileri pek bilmem. Biliyorsunuz ben burnunun dikine, şeyinin keyfine giden bir adam olarak kendi inancımı, kendi düşünce derinliğimi, kendi sonsuzluğumu yaşıyorum. bin dokuz yüz seksen sekizden beri bunu inşa ettiğim için artık hani kolumu kaptırdım, elimi kaptırdım, her yerime yani makatıma kadar her yerimi kaptırdım. Bu yüzden dönüşü olmayan bir yoldayım yani, kusura bakmayın, kendimde olanı söylemek durumundayım. Yani bugün ama şu önemli günün anlamını biliyorum. Bugün Kadir Gecesi. Biliyorsunuz ettiğimiz her tövbenin kusursuz şekilde kabul göreceği bir gece bugün. Onu biliyorum. O kadar da değil yani. Biz de boru değiliz canım. Kur'an-ı Kerim nedir biliyoruz. Yani Kadir Gecesi nedir, kandil nedir bunları biliyorum. Bu anlamda bu geceye ben de temiz olarak böyle harika bir meditasyon yapmış olarak gireceğim. O şekilde girmeyi planlıyorum. Yani akşamüstü ben diyeyim on yedi otuz, siz deyin on sekiz sıfır sıfır gibi girmiş oluruz. Yani neye girmiş oluruz? Pardon. Kimse bir yere girmiyor. Ben oluşa giriyorum. Meditasyona giriyorum. <laughs> Yani bende durum bu. E nasıl gidiyor? Ya bir saat önce kadar eşimle dışarıdaydık, sevgili sultanımla. Yani hakikaten her yer kapalı, enteresan ama biz tabii gene allem ettik, kallem ettik. Hem de oturmalı şekilde, arkalı önlü şekilde bize çay veren bir tane dükkan keşfettik kardeşim. Abi biz ilginç bir milletiz. Harbi ilginç bir milletiz. Bizde çareler tükenmiyor kardeşim. En büyük kapanmanın olduğu yerde bile açık bir şeyler, açık bir şeyler satan bir yerler bulmanız mümkün. Ben de buldum. Hatta tütüncüme gittim sevgili Bekir kardeşimden. Bu kapanmada ne olur ne olmaz diye her ne kadar kendisi evlere servise de başlamış olsa ben yine de kendimi garantiye almak için ondan boş makaronumu aldım. O mentol pıtırcıklarından aldım. Üç tüp onlardan aldım. Üç tüp kardeşim. Ya harika bir şey ya. Millet hatırlıyor musunuz? Kentin mi vardı bir şey vardı cuarası mentollüsü. Şimdi on sekiz yirmi lira filandır paketi herhalde. E vallahi bana paketi şöyle diyeyim beş liraya falan geliyor. Hatta kendim sarıyorsam paketi dört liraya geliyor. yirmi dal sigara kardeşim. Dal değil bu, dal sigara. Yani arkasına da ince bir çubuk var böyle, deliyorsun abi filtreyi. Cırt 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 yapıyorsun. Çıkarıyorsun abi. Ondan sonra Mentol pıtırcıkları var ya, hani siz elinizle çıtlatıyorsunuz, veriyorsunuz on sekiz lirayı. <laughs> Onu da böyle ittiriyorsun. Çubuğun tersi düz kesim. Oradan da böyle ittiriyorsun. Hop bitti. Mentollü Adıyaman sigarası var mı lan bunun yanında daha güzel bir şey? Çıt yapıyorsun. Of yani sadece bulunduğun oda değil, evin tamamı, hatta apartman koridorlarına kadar mentol kokuyor. <laughs> Ben de o yani, bende durum o yani, kusura bakmayın yani, ben diyorum ya, ben her şeyi en uygun şekilde değerlendirmeyi seven keyfinin kahyası bir adamım kardeşim. Başka ne oluyor? İşte burnum şurası, pardon, tatak yok ya. Kıllar uzamış falan, birazcık ittiriyoruz bak böyle. Sen burun kılın uzayınca böyle ittirecek kadar doğal bir insan mısın lan? He? Bak, bak ittirdim. Gel bak. Var mı burun kılı? Yok. Ha, daha detaylı bir derli toplu hale gelmek için tabii ki ya kendim elime ufak bir makasçık alacağım, keseceğim ya da eşimden, sultanımdan rica edeceğim. Onun eli de çok iyidir. Yemeklerde de eli çok iyidir, bak onu da söyleyeyim yani. Hakikaten enteresan, kapsamlı bir kadındır. Neşelidir, tatlıdır, güzeldir, feci derindir. Bazen yeri geldi mi de serttir yani, kusura bakmayın. <laughs> Öyle yani. Ben de sanalda şöyle bir şey var. Biliyorsunuz WhatsApp grupları var. Ben de bazılarına eklenmiş durumdayım. Bilhassa eşimin profesyonel anlamda açtığı bazı gruplar var. E oralarda ben de oralarda varım tabii. Oralarda yani biz de adamız yani. Oralarda varım ama çok aktif değilim. Gün içinde üç beş kere belki bakıyorum. Belki bir işte dostlarımızı onore etmek, ortama neşe katmak için, bilinç katmak için, katkıda bulunmak için ben de oraya üç beş kalp atıyorum, bir şey yazıyorum. Güzel yani, tabii ki boş bırakmıyorum ama düşündüm düşündüm. Ya insanlar WhatsApp gruplarını takip ediyorlar, sık sık bakıyorlar falan. Ben bunu yapmıyorum. Hala da sevmiyorum yapmayı. Çünkü inanın bana WhatsApp grupları olsun, hatta Facebook grupları olsun ki Facebook grupları bence çok daha düzeyli ve güzel, dokümanlar sergileniyor falan, daha güzel, göze hoş görünüyor. Ama ben bu gruplarda vakit harcamayı, sürekli dikkatinizi vermeyi, gerçek hayatınızı çok fazla bölücü unsurlar olarak görüyorum. Gerçekten öyle be dostlar. Şimdi ben mesela on dakikada bir baksam etrafımla ilgilenemem. Ben buna uyuzum. Açık söyleyeyim, uyuzum. Kim gelirse gelsin yani karşıma. Dedim o zaman ben bu rahatlamamı dostları bir araya toplayıp kendim bir grup açayım dedim. Vallahi bak, çok aktif olmak gibi bir endişem yok. Kimseden de ayne baktı mı, bir şey yazdı mı umurumda değil ya. Ben bütün samimiyetimle gün içinde bana düşen bir ilhamı oraya yansıtırım diye düşündüm. Yansıtırım. Ha, günaydın konuşması benim için konuşma ne ki kardeşim? Denizde kum yani, o hesap. Biz yani kiloyla veriyoruz, kiloyla. Kaldırabiliyorsan tonla vereyim de bünyen yalnız zayıf düşmesin yani. Öyle işte söyleyiveririm. İki dakikalık bir konuşma, herkesin gününe ilham olurum yani. Ben de o ses veya seks kaydı olarak ben düşünüyorum. Yani ses ve seks kaydı olarak düşünüyorum. Öyle bir grup açtım. Yani ha reklamını yapayım da gelin yüz kişi olalım, umurumda değil kardeşim. Şu an beş altı kişiyiz, eşim dahil yani.
O yani her şey dahil takılmanın da peşinde değiliz. Öyle damlı damsız her türlü burada üç beş dostumuzla veya on yirmi olur. Çok da genişleyeceğini zannetmiyorum. Genişlesin de istemiyorum. Birbirinden haberi olan samimi dostlar söyleşsin diye bir tane WhatsApp grubu hayatımda ilk kez açtım. Daha önce açmışlığım, kendi adıma açmışlığım yoktu. Yani kadro anlamında açmıştık. Ekip anlamında açmıştık falan ama yani ben umursamam. Hatta grubuma da en baştan bildirdim. Ben dedim bakarsınız iki gün kaybolurum. Kimse birbirinden alınmasın katılımda bulunmuyor diye. Burası rahat bir WhatsApp grubu dedim. Aynen. Sadece bilinç ve sohbet zaten ismi. Öyle bir şey. Tam ismini de hatırlamıyorum ama sadece bilinç ve sohbet olabilir. Muhabbet. Sadece bilinç ve muhabbet. Yani o tarz. Her şey güzel. Ben bir uğrayayım dedim kısaca. Birkaç gündür tadilatlar falan bir şeyler yapılanıyoruz çünkü Süper yedi T V olarak eşimle birlikte gerçekten enteresan ortamlar, fonlar kurguluyoruz. Sürekli bir inşaat hali gibi oldu. Boyacısı geliyor, doğramacısı geliyor, mukavvacısı geliyor, alçıpancısı, betopancısı geliyor. Bayağı yani o yüzden ben de tabii ki bu hızlı ritim içinde sakinleşip sanal ortamıma, canlarıma bir konuşma çekememiştim. Sevgili kanal sakinlerim ve beni izleyen herkes, şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Hepinizi o gıgılarınızdan öpüyorum. Gıgılarınızdan. Kadın erkek ayırt etmiyorum. Hepinizi sevgiyle, aşkla selamlıyorum.